Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu güzel modeli anlatacağım. Bu modelle ben erkek çocukları için yelek hazırlıyorum. Yelek öreceğim inşallah. Süveter de yapabilirim. Bu süveter olsun inşallah. Bakın arkası bu şekilde. Şöyle göstereyim. Selanik, şu kısımlar Selanik. Düz yüzü bu şekilde. Harika bir model. Evet, hemen anlatmak istiyorum inşallah Allah izin verirse. Evet, bununla süveter çalışacağım. Bu renkle de yelek çalışacağım. Şu an yeleğimin ön kısmını başlıyorum ve hem size modelimizi anlatacağım hem de yeleğimizi örmüş olacağım. 3,5 numara şişim var. Şu şekilde göstereyim. Orta kalınlıkta bir ipim var. 42 ilmek attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 tane ilmeğimiz var. Ben şu kısmını bir tam buradan, bir tam buradan bu şekilde modelimizi anlatacağım size. Evet, hemen başlayayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 tane burada ters ilmeğim var. Bu kenar bant ilmeğim 6 tane. Bir tane daha öreyim, 7 olsun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane düz ilmek ördüm. 2 4 6 8 10. Bir ters örüyorum, bir düz örüyorum ve bir ters daha örüyorum. Burada 3 ilmeği bir ters, bir düz, bir ters olarak ördük. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. 19 tane düz ilmek ördük.
Bu 19 düz ilmek, 10 tane ilmeğimiz şu kısım, 19 ilmeğimiz ise şu kısım. Bir ters, bir düz ve bir tane kenar ilmeğimiz var. Arkada ise herhangi bir işlem yapmayacağız. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüp geleceğiz. Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. 2, 4, 6 taneyi ters örüyorum. Arkadan bir tanesini selanik olarak örüyorum 7. ilmeği. Şimdi burada bu 10 tane düz örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane burada ters ilmek örüyorum. 9, 9, 10, 11. Burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bunu selanik olarak örüyorum. Şu şekilde göstereyim tekrar. Bu normal, buradan almayacağım. Bu şekilde değil. Şu şekilde alttan alıyorum. Geriye kalan ilmeklerimi terse çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane ilmeği ters olarak örüyorum. Burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bunu buradan değil, bir alttan şu kısımdan selanik olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm ve dönüyorum. Arkada ise kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğim var, bir düzüm var. Bu arkada ilmeklerimi bakın hepsini düz görüyorum. Şu anda düz ilmeklerim ve düz olarak öreceğim. Bu şekilde İlmeklerimi nasıl görüyorsam, düz görüyorsam düz öreceğim. Ters görüyorsam ters. Bakın bir tane burada ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Geriye kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Tam göstermek, kesintisiz göstereyim, tam anlayın. Evet, şimdi burada bu son düz, bunu Selanik olarak örüyorum. Bu çünkü kenar bant kısmı yelek öreceğim için bunun modelle bir alakası yok. Evet, bu modelimizi istediğiniz yerde uygulayabilirsiniz. Harika bir model. Battaniyelere hele çok yakışıyor. Harika oluyor. Evet, tekrar kenar ilmeklerim 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ise 2 sıra ters ördük. Düze çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters örüyorum. Yine bu düzü Selanik olarak örüyorum. Bir ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane düz ilmek örüyorum. Bir ters, bir selanik. Bakın buradan değil bir alttan alıyorum kenar ilmeklerim. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bir tane ters ilmeğim var, bir düz ilmeğim. Diğer ilmeklerimi bu şekilde ters olarak örüyorum. Ben bu sırayı tamamlayıp geleyim. Evet, şimdi ise çok az yaklaştırayım.
Kenar ilmeklerimi ördükten sonra 2 sıra ters örmüştüm, 2 sıra düz ördüm. Şimdi yine ters öreceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ters ilmek ördüm. Buradaki bu son düzü Selanik olarak örüyorum. Selanik ördüm. Bir ters ördüm. Bir Selanik örüyorum. Bir ters, bir Selanik daha örüyorum. 1 2 3 tane Selanik ilmeğimiz oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 tane ters ilmek ördük. Buradaki bu son düzü Selanik olarak örüyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar bir Selanik örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Arkada ise düzlerimizi düz öreceğim. Terslerimizi ters öreceğim. Bakın bu sıra düz sıramız, düz öreceğim. Evet, kenar ilmeklerimi ördükten sonra yine modelime başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir tane selanik. Bu düz ilmekleri selanik olarak örüyoruz. Bir tane ters örüyorum ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane düz ilmek ördüm. Bakın 2 sıra düz, 2 sıra ters, 2 sıra düz, 2 sıra ters olarak örüyoruz. Bu son ilmeğimiz ters ilmek. Bir tane selanik, bir ters ve bir tane daha selanik. Burada yarım bir model olacak.
Evet, yine ben arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Düzleri düz, tersleri de ters olarak örüp geleyim. Evet, yine bakın modelimiz oluşmaya başladı. Harika bir model. Kenar ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ters ilmek örüyorum. Bu sonda kalan düzümüzü yine Selanik'e çeviriyoruz. Selanik ördüm. Bir ters örüyorum. Bir Selanik örüyorum. Bir ters, bir Selanik, bir ters, tekrar bir Selanik, bir tane daha ters, bir Selanik daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane ters ilmeğimiz oluştu. Şimdi buradaki son ilmeği, son düzü Selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir Selanik, bir ters, bir Selanik ve bir kenar ilmeğimiz. Hemen bakalım ne yaptık. Ortada bir Selanik ilmeğiyle başladık. Sağdan ve soldan birer tane ters bırakarak bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane Selanik ilmeğimiz oluştu. Burada ise 1, 2, 3 tane oluştu. Şimdi arkadan ilmeklerimizi gördüğümüz gibi bu sıra bakın düz öreceğiz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüp gelelim. Evet, kenar ilmeklerimi örüyorum. Bu kenar patlarım 2, 4, 6, 7 tane kenar bandım var ve modelle alakası yok. Burada ters olan ilmeğimizi düze çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düzüm oldu. Bir ters örüyorum. Bir selanik, bir ters örüyorum. Bir selanik, bir ters örüyorum. Bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, Tekrar bir tane ters örüyorum ve ilmeklerimi, ters olan ilmeklerimi düze çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bu başta ve sonda olan ilmeklerimizi eğer ters sıradaysak ters örüyoruz. Eğer düz sıradaysak düz örüyoruz. Ve şu an düz olan kısım, ters olan kısımda ters örüyorum. Selanik ters, Selanik ters, bir Selanik ve ters. Evet. Şimdi arka sıradayız. Bakın arkası bu şekilde. Arkayı yine örüp geleyim. Evet, modelimize devam ediyorum. Selanik kısmını sadece düz yüzde uyguluyorum. Arkada ise normal örüyorum. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyorum. Sadece şurada bir detayımız var. Bir selanik ilmeğimiz var. Onu selanik örüyorum. Kenar ilmekleri ve düz ördük. Şimdi terse çevireceğiz. 1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmek ördüm. Sonda bir tane düz ilmeğimiz kaldı. Bunu selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir tane selanik, tekrar bir ters, bir selanik, bir ters ve burada ilk gelen düzü selanik olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimi terse çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 9. 9 tane ters ilmek ördüm. Bu sondaki düzü selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik ve bir ters. Arkadan yine ilmeklerimi örüp geleceğim.
Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi burada modelimizi 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek örüyorum. Sonda bir tane tersimiz kaldı. Bir ters, bir selanik, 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 tekrar bir ters, bir selanik ilmek, bir ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane düz ilmek ördüm. Sonda bir tane tersimiz kaldı. Ters olarak örüyorum. Bir selanik, bir ters. Bir selanik, bir ters. Bir selanik, bir ters. Bir selanik. Tekrar göstereyim burayı. Hemen şu alttan alıyorum. Kenar ilmeği. Arkadan yine ilmeklerimi örüp geleceğim. Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi ise düz olan sıramızı terse çevireceğiz. 1, 2, 3 tane ters ilmeğimiz var. Sondaki bu düzü selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir selanik, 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 bir ters, bir tane daha selanik. Toplamda kaç oldu selanik sayımız, hemen gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bununla birlikte 9 oldu. Şimdi düz olan ilmeklerimi terse çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane, 2, 4, 5 tane ters ilmeğim oluştu. Bu sondaki düzü selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, Bu düz dediğim Selanik olarak örüyoruz. Burada 2, 4, 5 tane de burada oluştu. Şimdi arkayı yine örüp geleceğim. Evet, kenar ilmeğimi ördüm. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi ise bir tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Bir ters örüyorum. Bir selanik, bir ters, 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 bir selanik, bir ters ve kalan ilmeklerimi burada 2, 4, 5 tane ilmeğim vardı. Bir ters ördüm. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir tane selanik örüyorum. Bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik, bir ters, bir selanik ve kenar ilmeği. Arkadan yine örüp geleceğim. Arka görünüşü bu şekilde. Önden görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Evet, kenar ilmeklerimizi ördüm. Şimdi ise burada 2 tane ilmeğimiz kaldı. 10 tane düz ilmekle başlamıştık. 2 tane kaldı. Bir tanesini terse çeviriyorum. Birini selanik olarak örüyorum. Bir ters, bir selanik, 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 bir ters, bir selanik. Bu sırayı tamamen bu şekilde bir ters, bir selanik, Bir ters. Bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz var. Birini selanik olarak örüyorum. Ortadakini ters örüyorum. Diğerini selanik örüyorum. Tekrar bir ters, bir selanik. Bu sıra tamamen bir ters, bir selanik olarak örülüyor. Arkadan da bir ters, bir düz olarak örüp geleceğiz. Evet. Arkayı örüp geleyim. Evet. Bu sırayla modelimizi tamamladık. Bir üst modele geçeceğiz. Şimdi bir üst modele nasıl geçeceğiz onu göstereceğim size. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu ilk ters olan ilmeği düze çeviriyorum. Bunu terse çeviriyorum. Bir düz bir ters olarak ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 tane düz ilmek ördüm. 19. Bir ters örüyorum, bir düz örüyorum, bir ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve kenar ilmeği. Şu tavandaki yaptığımız işlemin aynısını yaptık. Burada 10 tane düz örmüştük, 19 tane burada örmüştük. Şimdi tam tersini yaptık. Bir tane düz, bir ters, 19 tane düz ilmek, bir ters, bir düz, bir ters, 10 tane düz, bir kenar ilmeğimiz. Bu şekilde buradaki işlemi buraya, buradakini bu tarafa aldık. Hemen şuradan göstermek istiyorum size.
Bakın biz sadece şu kadar yarım çalıştık. Biz şu kadar çalıştık. Şöyle göstereyim. Tam şu kadar çalıştık. Bir tane, bakın, bir tane Selanik olan bölüm, bir tane de şu çubuk olan bölümden çalıştık. Şu kısmı çalıştık. Burası yarım oldu. Bu şekilde modelimiz, evet, kaç ilmekten kuruluyor? Hemen onu da söyleyelim size. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ve 22 ilmekten oluşuyor modelimiz. 22 ilmek, 22 ilmeğinin katları olarak 22, 22 olarak düşüneceksiniz. Modelinizi ona göre ayarlayacaksınız. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.